Rektörlerden de benzer mesajlar geldi bugün. YÖK'ün üniversitelerde huzur ve güven ortamının bozulmaması gerektiği yönündeki açıklamasına İstanbul'daki bazı vakıf üniversitesi rektörlerinden destek geldi. Fen Bilimleri Merkezi'nin kırkıncı yıl kutlamalarında bir araya gelen rektörler gerginlik ortadan kalkmalı dedi.
Fen Bilimleri Merkezi'nin kırkıncı yıl kutlamalarında davetliler arasında İstanbul'daki vakıf üniversitelerinin rektörleri de vardı. Rektörler, üniversitelerde huzur ve güven ortamının bozulmaması gerektiğini savundu.
Üniversitelerimizin huzur ortamı içinde alışması, açılması gerekir. Memleketteki huzuru, e, e, güveni, e, sevgi, şefkat ortamını e, oluşturmaktan öncelikle e, hükümet sorumludur.
Eğitimli olmanın gerektirdiği şekilde ve bir üniversiter anlayış havası içerisinde iki tarafın karşı tarafa anlayış göstermek suretiyle gerginliği bir an önce ortadan kaldırmalarında büyük fayda görüyorum.
Kadir Has Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Erol Üçdal'a göre hükümet ve YÖK arasındaki tartışmalar kamuoyuna yanlış yansıyor.
Ve sorunları daha belli ederek tartışılmasından yanayım. Yani bu durumda e, kurum da yıpranıyor her şeyden evvel. YÖK bir kurum. Bu kurumu da yıpratmak doğru değil.
Rektörlere göre taraflar arasındaki tartışma yargıya intikal etmemeli.
Söylenen sözler genel sözlerdir. Herhangi bir kişiliği, herhangi bir ismi, başbakanı veya e, e, Milli Eğitim Bakanı'nı hedef almış sözler değildir. E, e, o ayrı bir gerginlik hususudur. E, bence e, e, Milli Eğitim Bakanı'nın e, bu düşüncesinden de vazgeçmesi uygun olur.
YÖK'ün üniversitelerde huzur ve güven ortamının bozulmaması gerektiği yönündeki açıklamasına İstanbul'daki bazı vakıf üniversitesi rektörlerinden de destek geldi. Fen Bilimleri Merkezi'nin kırkıncı yıl kutlamalarında bir araya gelen rektörler gerginlik ortadan kalkmalı dedi.
Fen Bilimleri Merkezi'nin kırkıncı yıl kutlamalarında davetliler arasında İstanbul'daki vakıf üniversitelerinin rektörleri de vardı. Rektörler, üniversitelerde huzur ve güven ortamının bozulmaması gerektiğini savundu.
Üniversitelerimizin huzur ortamı içinde alışması, açılması gerekir. Memleketteki huzuru, e, e, güveni, e, sevgi, şefkat ortamını e, oluşturmaktan öncelikle e, hükümet sorumludur.
Eğitimli olmanın gerektirdiği şekilde ve bir üniversiter anlayış havası içerisinde iki tarafın karşı tarafa anlayış göstermek suretiyle gerginliği bir an önce ortadan kaldırmalarında büyük fayda görüyorum.
Kadir Has Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Erol Üçdal'a göre hükümet ve YÖK arasındaki tartışmalar kamuoyuna yanlış yansıyor.
Ve sorunları daha belli ederek tartışılmasından yanayım. Yani bu durumda e, kurum da yıpranıyor her şeyden evvel. YÖK bir kurum. Bu kurumu da yıpratmak doğru değil.
Rektörlere göre taraflar arasındaki tartışma yargıya intikal etmemeli.
Söylenen sözler genel sözlerdir. Herhangi bir kişiliği, herhangi bir ismi, başbakanı veya e, e, Milli Eğitim Bakanı'nı hedef almış sözler değildir. E, e, o ayrı bir gerginlik hususudur. E, bence e, e, Milli Eğitim Bakanı'nın e, bu düşüncesinden de vazgeçmesi uygun olur.
YÖK'ün üniversitelerde huzur ve güven ortamının bozulmaması gerektiği yönündeki açıklamasına İstanbul'daki bazı vakıf üniversitesi rektörlerinden de destek geldi. Fen Bilimleri Merkezi'nin kırkıncı yıl kutlamalarında bir araya gelen rektörler gerginlik ortadan kalkmalı dedi.
Fen Bilimleri Merkezi'nin kırkıncı yıl kutlamalarında davetliler arasında İstanbul'daki vakıf üniversitelerinin rektörleri de vardı. Rektörler, üniversitelerde huzur ve güven ortamının bozulmaması gerektiğini savundu.
Üniversitelerimizin huzur ortamı içinde alışması, açılması gerekir. Memleketteki huzuru, e, e, güveni, e, sevgi, şefkat ortamını e, oluşturmaktan öncelikle e, hükümet sorumludur.
Eğitimli olmanın gerektirdiği şekilde ve bir üniversiter anlayış havası içerisinde iki tarafın karşı tarafa anlayış göstermek suretiyle gerginliği bir an önce ortadan kaldırmalarında büyük fayda görüyorum.
Kadir Has Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Erol Üçdal'a göre hükümet ve YÖK arasındaki tartışmalar kamuoyuna yanlış yansıyor.
Ve sorunları daha belli ederek tartışılmasından yanayım. Yani bu durumda e, kurum da yıpranıyor her şeyden evvel. YÖK bir kurum. Bu kurumu da yıpratmak doğru değil.
Rektörlere göre taraflar arasındaki tartışma yargıya intikal etmemeli.
Söylenen sözler genel sözlerdir. Herhangi bir kişiliği, herhangi bir ismi, başbakanı veya e, e, Milli Eğitim Bakanı'nı hedef almış sözler değildir. E, e, o ayrı bir gerginlik hususudur. E, bence e, e, Milli Eğitim Bakanı'nın e, bu düşüncesinden de vazgeçmesi uygun olur.